Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehrime yeni binalar yapacağız. Gördüğünüz gibi siz yokken ben bunu yaptım, bunu yaptım, buraları yaptım. Dur şunları kıralım hemen. Ondan sonra bu tırı yapacağım. Şu gözlüğü yaptım. Burası hapishane. Hapishane kulesi. Bunlar da mahkumlar. Mahkumlar da diyebiliyorum da mahkumlar bunlar, mahkumlar. Arkadaşlar bugün Karşıyaka'yı yapacağız, yani burayı. Önce şuraları bir kıralım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum vallahi. Buraya kafe dikmeye gerek yok. Buraya evler yapacağız. Bakın Maviş kafe dediğim kafe de burada. Yanımda da Maviş var şu an. Bu Maviş. Gördüğünüz gibi Maviş. Arkadaşlar yanımda da gerçek Maviş var. Sesini çıkar hadi. Dur. Maviş. Aslında ses çıkartıyor arkadaşlar. Şu an alışkın değil. Şaşırıyor şu an. Galiba. Buna da benim müşterilerim hep geliyor. Ben de hep öldürüyorum. Salak. Evet, mahkumu gömelim. Evet. Hoşçakalın. Burada ha, şu. Evet arkadaşlar, hiç bilgisi yok. Bu da Maviş'in kardeşi. Arda'nın kuşu vardı la burada. Neydi onun ismi? O da Maviş'ti lan. Maviş internet kafe yapacağım lan bugün. Ben, yok, sinema yapalım, sinema. Evet arkadaşlar, başlayalım internet kafemize. Köprü yapacağım az sonra da. Burada mini internet kafe. Birkaç şey olacak zaten yani internet kafe o kadar büyük yapmaya gerek yok. League of Legends. Brawl.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternete de o kadar cam lazım değil ya. Şu kadar bir tane. İşte olması beni çok sevindiriyor valla. 5 tane burada kullanmışız. Buralar şuradan bir. Evet arkadaşlar, şuraları da kapatabilirim. İki tane cam şu anlık yeter bence. Bu küçük olmuş. Lan oğlum burayı niye bozayım ki şimdi? Şurayı kırayım daha iyi. Arkadaşlar ben buraya camları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım burayı. Şu anki camlara başlıyorum. İkili oldu. Aynen. İkili ise bir tek yapacağız. Arkadaşlar şehrimiz bittiğinde oranın yeni videosu gelecek. Şehrimiz bitti artık çalışacak diyecek. Köylüleri falan koyacağım. Evet arkadaşlar, buraya da keseyim ben. Evet arkadaşlar, buraları yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi inşallah eğleniyorsunuzdur. Eğlenmek için değil de göstermek için yapıyorum bu videoları. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Ses geliyorsa özür dilerim yani. Böyle hışırtılar geliyorsa çok özür dilerim. Öteki videoma bakmıştım, baya baya geldi. Bundan sonra ben de çok hareket etmemeye çalışacağım. ETS videosunun gelmesini istiyorsanız zaten buna 10 like gelirse ETS videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada ben bir Minecraft oynarken değişiyorum ya. Değil mi? İnşallah 10 dakika olunca 2 GB oluyor. Bütün video boş oluyor. Arkadaşlar ben buraya da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, internet kafenin bir kısmı oldu. Fotoğrafını çekelim bir. Çektik, tamamdır. Arkadaşlar şimdi buraya başlayacağım. Burayı da kesiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı da yaptım. Şuraya kırıldı. Kendim almayı ben de <laughs> taşı. Kapı önlerini kıracağım. Şöyle. Arkadaşlar buraya neyle yapacağım bilmiyorum tam. Ama yapacağım büyük ihtimalle. Arkadaşlar şundan koysam olacak mı? Bir deneyeyim hemen.
Kırmızı olsun lan. Bir kere de kırmızı yani. Olmuyor. İskelenin üstüne koysak hiç olmaz. Olur mu bilmiyorum yani. Oldu lan. Otur kaç da koyak. Arkadaşlar burayı da kesiyorum. Evet arkadaşlar, ilkini yaptım. Oldu mu hiç bilmiyorum. Niye böyle olmuyor mu? Aynen. Birinci oldu. Karantina. Karantina. Kusur attı lan. Ben bundan yapacağım yerden lan. Hadi bakalım. Bundan da bunu alalım. Arkadaşlar ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı yaptım. Buraya da bir tane PlayStation koyacağım. İnşallah güzel olur. Camlar fark et. Taş var ya, çok lazım oldu. PlayStation için bir televizyon gibi bir şey lazım. Evet arkadaşlar. Kesiyorum. Evet arkadaşlar, PlayStation'ımızı yaptık. Şurada PlayStation. Şuraya koyayım. Masalara kol koyamam büyük ihtimal. Şurada kol mu? Yok, kol saçma oluyor. Aynen kol. İki tane kol işte. Evet arkadaşlar, internet kafemizi açıyoruz. Evet arkadaşlar. İnternet kafemiz bitti. Şimdi size göstereyim.
Bir tane PlayStation kolu. Burada bilgisayarlar var. Ve Maviş'in heykeli. Gördüğünüz gibi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.